Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numarasını vereyim ve hemen modelimize geçelim. Yabalı 1524 numara, çizmeli 600 numara, yeşil rengim altın başak 434 numara, tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girerek trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girerek trabzan tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, ara çimenimiz bu şekilde olacak. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 2 tığ battısı ileri geldim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Buraya bir tane trabzan oluşturduk. Yani yuva oluşturmuş olduk. Evet, 1, 2, 3, 4. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzan tepesine kapadım. Buraya sık iğne dolduracağım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4. Beşinciyi dibindeki yuvaya. Birazcık ipimi alacağım. Evet, tekrar 4 zincir çekiyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aradan giriyorum. Kapatıyorum. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. dibindeki yuvaya.
Bu şekilde iki tane dalımız oluştu gördüğünüz gibi. Bir zincir çekip aynı tığ battıya yazmamın kenarına tekrar bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapadım. Diğer tarafta da iki tığ battısı ilerlemiştik. Burada da 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 4 zincir. Aradan girerek kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4. Aradan girip kapatıyorum. İsterseniz bu tepedekilerini 5 zincirli de yapabilirsiniz. Ben 4 zincirle yaptım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir defa tığıma ipimi alıyorum. Sıradaki tığ battıya batarak 3 defa da çıkıyorum. Üzerine 4 zincir. Aradan girerek kapadım. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Ben çok da fazla aralık bırakmayacağım modelimde. Model tamamlandığında ara kısmına birlikte bakacağız. 3 tane bıraktım şu anda. Ben 3 tane bırakarak çalışacağım modelimi. Şimdi öncelikle çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada dalımıza 5 zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dönüyorum, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya kapadım. 3 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamı çeviriyorum. Ortadaki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer taraftan tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim.
Hemen yuvaya bir sık iğne ile giriş yaptım. 1 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. Bu şekilde dolduracağım bu zinciri. 4 oldu. 5 6 7 ve 8 tane yapacağım. Azıcık sıkıştırayım. Ve 8. Hemen bir sık iğne ile diğer yuvaya geçiş yaptım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. Buraya da yine 8 tane 2 zincirli pıtırcık oluşturacağım. 4 5 6 7 ve 8. Tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Hemen şu arka kısmındaki ipimi kesmek istiyorum. Evet, şimdi burada 1, 2, 3, 4. Ben zincirlerimi sıkı sıkı yaptığım için 4 tane zincir çektim. İsterseniz 3 tane de yapabilirsiniz. Ve diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım. 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamı çeviriyorum. Ortadakine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu pıtırcığın kenarından dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bir zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Bakın bu şekilde oldu. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane olduktan sonra tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence çok güzel ve zarif bir model oldu. Çimen kısmını da gördüğünüz gibi ben 3 tane bıraktım ama sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.